UEFA Avrupa Ligi'nin 8. ve son haftasında Fenerbahçe, bugün deplasmanda Romanya temsilcisi FCSB ile karşı karşıya gelecek. İlk 16 turuna kalma umutlarını son maça taşıyan Sarı Lacivertli ekip, kritik mücadeleden alacağı sonuca odaklandı. Geride kalan 7 haftada 3 galibiyet, 2 beraberlik ve 2 mağlubiyet elde eden Fenerbahçe, topladığı puanlarla son haftaya 18 sırada girdi. Temsilcimiz, Bükreş'te oynanacak karşılaşmadan çıkacak sonuca göre üst tur şansını netleştirecek. Romanya'nın başkenti Bükreş'teki Ulusal Arena'da, Arena National'a oynanacak mücadele, Türkiye saati ile 23.00'te başlayacak. Karşılaşma, TRT1 ekranlarından şifresiz ve canlı olarak yayınlanacak.